Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Ben Eren.
Ben de Fuat.
Evet.
Arkadaşlar benim değişik bir skinim var. Yani artık skinle geldim. Kendime bir tane buldum, güzel bir tane.
Evet, e, Skyblock çekeceğiz.
Bak bir görsünler, bir bak.
Bu arada
Beni görsünler.
lan gel lan gel. Oğlum nereye? Heh. Ça ça ça. Arkana bakalım. Evet, Creeper suratı var, çok şirin. Evet, e, eski sek eski çektiğimiz e, Skyblock'u sevmedik. O ada çok karma karışıktı.
Abuk subuk.
Evet, biz de bu adaya geçtik.
Bu arada daha güzel. Evet.
Bir tane adam bana U E U diye birisi e, T P atıp duruyor. Çok sinirlendim. Evet, bu arada adamıza domuz spamlanmış. Çok şanslıyız.
Ben açılışı yaptım.
Evet, chest'imiz böyle. Ben direkt önce bir sonsuz su kaynağını yapalım. Evet, sınıftakilere karşı bir sorumluluk söylüyorum şu an. Ben de artık çalışıyorum videoda gördüğünüz gibi.
Evet.
Sağa sola koşturmuyorum.
Hoşça.
Evet.
Gerçekten iş yapıyor, çalışıyor. Da ağacı yine ben yazdım.
Ya,
Bir şey, kırdım. Bir şey fark etmedim ki.
bir şey fark... Yo, çok bir şey fark etti. Ben sonsuz su kaynağıyla cobblestone generator'ı ben yapacağım.
Yap bakalım da ilk önce.
Evet, şimdi önce tüm ağacı...
Aa!
O sapling, sapling.
Chest'e koy çabuk.
Koydum. Ama şu domuzu nasıl yapacağız ya?
O bizim neşe kaynağımız olsun, boş ver. O bizim maskot olsun, maskot.
Dur dur, şu suya atalım. Heh, o orada yüzsün.
Adamsın bu. Hadi bir tane daha, hadi bir tane daha. Hadi be, tüh.
Kaç tane çıktı?
Bir tane.
Tamam.
Aa!
Şimdi bu domuza bir yer yapsan.
Kanka bir dakika, ben şunun bir spawnına gideyim de market falan var mı göreyim.
Var var, ben biliyorum, var var.
Aa, spawnına gittim. Aa on altı, aa saat yazıyor. Aa!
İşte demiştim. Yapma oğlum, iğrenç.
Oha, lapis satıyorlar. Çüş.
Evet, şimdi başlayalım şeye. Tay tay. Evet.
Oha.
Buraya su. Buraya da lav koyacağız.
Hayır, spawner'ı çevirmek için tükenini sağ.
Ee, beyler orada mısınız?
Eren ben spawner alayım mı?
Kaç lira?
Oha, villager spawner'ı var.
Oğlum bizim alacağımız spamlar ne olsun biliyor musun? İnek spamları veya tavuk spamları al. Hiç o işlere girmeyelim biz.
Ama kaç para var? İnek spawner'ı nerede?
Domuzcuk.
Kaç para biliyor musun?
Kaç?
Ve bir dakika.
Bir dakika. Her şey bir dakika. Bak bu sefer de o iş yapmıyor. Gitti nerelerde geziyor.
Bak. <laughs> Parası beş sıfır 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 nokta sıfır.
Ney?
Parası. Yani inek yumurtasının parası
Neyin parası? Neyin parası? Evet.
elli bin Nokta bir tane daha sıfır.
Oo güzel. Şimdi başlıyoruz evet sayın seyirciler.
Oo.
Mer arkadaşlar ya ben neden sayın seyirciler diyorum ki? Şimdi çekil.
Baba.
Ya çık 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 çık. Evet. İlk cobblestone generator'ımızı başlatıyoruz. Ve yeah. Dum tık dum tık dum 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 dum.
Bir dakika. Evet ben. Eren bir dakika. Babamlar geldi galiba, ben kapatabilirim. İlk önce ben bir kapatayım da dur bir. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Fuat'ın teknik aksaklıkları devam ediyor. Ee, yarın artık o benimle çeker. Ben kendim çekeceğim. Odunları veremeden gitti adam ya. Aa burada. Evet. Biri Upgay orada mısın yazıyor. Ağzını kıracağım yo ev. Bizim videomuzu seyretmiyor anlaşılan. Bana Upgay diyor. Ya domuz sen nesin ya? Git şuradan ya. Cık, Allah Allah. Deli ediyorlar adamı yav. Ay. Neyse yazayım azıdım hadi. Evet biraz sıkıcı gibi geçiyor. Belki geçebilir. Tek kişilik video. Ee, tahta kazma falan yapalım. Evet sıkıcı geçiyor galiba. Ama belki güzel geçer. Huhuhu. Lav da yandı, çok kötü oldu. Evet. Domuz intihar edecek. Oğlum çık git şuradan be. Deli etti ya. Evet. Şimdilik bir videoyu durdurup bir şey yapacağım. Evet devam ediyoruz. Hmm. Hmm, blokları aldım. Evet bayağı da açlığım azaldı. Size gösteri yapacağım birazdan. Bir şeyler deyip duruyor. Kafam karıştı.
Domuz iyice delirdi, evet. Oğlum git lan şuradan. Allah Allah. Bu videoyu koymam gerek artık, süper video oldu. Hiç sıkıcı geçmiyor. <laughs> Domuz döveceğim seni. Ya gitsene ya. Yeah, fırın yapacağım. Serverda öldürme yok. Senden iyi biliyorum ben. Oo, pa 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 bak şimdi, bak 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 bak. Lan oğlum domuz, çık şuradan, çık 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 çık. Çık. Yürü git. Etmeyeceğim lan sana. Güzel. Tık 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 tık. Evet seyirciler. Merhaba arkadaşlar. Kendimi aşağı atacağım, evet. Tık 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 tık. Hayır. Dan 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 dan. Hey hey. Tık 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 tık. Dun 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 dun. Evet. Buradan bizim sınıfa selam yolluyorum. Oha, saat yapmışlar. Hareket. Vay be. Vay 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 be. Vay be, vay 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 be, vay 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 be. Bir saniye. Evet, yine karşınızdayım. Evet, ee, ne yapacaklarımızı anlatayım artık. Video zaten artık bitirelim. Ee, mesela kanalımızda beraber oynayabiliriz. Ya da mesela Minecraft linkleri veririz. Yük, Minecraft yükler beraber oynarız. Bu bizden, ben şimdi herkesin sınıftaki isimleri, herkesin ismini söyleyeceğim. Bu Minecraft linki atma Yusuf'a gelsin. Toraman soyadı. Ondan sonra cuma. Allah Allah, ne desem ki. Sonra A S S ça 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 ça. O da video çekiyor. Onu da seyredersiniz. A S S yazın çıkar. Ondan sonra daha kim? Halil var. Fuat'ı zaten biliyorsunuz. Ee, ben varım, ben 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 ben. Hey. Evet, daha kimden bahsetsem? Oo, Ahmet var.
Evet, o zaman sizden böyle konuşalım. Yaran ki buradan sana selam söylüyorum. Evet, yani bayağı şeyler yapabiliriz. Görüşürüz. Öpüp başınıza koymayı unutmayın.